1 artı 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 1 çarpı 0 işleminin sonucu kaçtır? A 0, B 7, C 16.
Bunlar sosyal medyada da sık sık karşımıza çıkan <laughs> sorular aslında. İşlem önceliğiyle ilgili sorular. Bunlar da sağ olsun lisedeki hocalarımız bize çok güzel öğretmişti. Şimdi yanlış cevabı verip bunları yanıltmak da ya da yanlış bir şekilde öğrettiklerini ifade etmek de istemiyorum bir yandan da ama yani umarım yapabileceğim. Şimdi çarpma işlemi öncelikli olduğu için önce 0 ile 1'i çarpmamız gerekiyor. Buradan 0 gelecek. Daha sonra geri kalan birleri toplayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 1 var sondaki 1'i çıkarttığımızda. O yüzden ben B şıkkı 7 demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum. Umarım hocalarımın hayal kırıklığına uğratmam.
Peki bakalım doğru cevap B mi?